Kaza Manavgat'taki Kavaklı Mahallesi 6567 sokakta meydana geldi. KA'nın kullandığı motosikletle aynı istikamette seyir halindeyken AY'nin kullandığı elektrikli bisiklet çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle elektrikli bisiklet devrilirken motosiklet sürücüsü sürüklenerek bahçe duvarına çarptı. Bahçe duvarının bir bölümü yerinden koptu. Motosiklet hurdaya döndü. Motosiklet sürücüsü başındaki kask sayesinde ölümden döndü. Kazayı gören bir genç kazayı anlattı.
Buradan geliyordu motorları. Buradaki abla sinyalsiz dönüş yaptı. Motorlu abi de arkasından vurunca abla buraya yaptı. Motorlu abi de düştü. Buradan yuvarlanarak geldi midesini buraya çarptı.
Da hani görünür öyle. Bilinci yerinde.
Olay yerine gelen ambulans durumu daha ağır olan motosiklet sürücüsüne müdahalede bulundu. Ambulans bekleyen yaralı kadını ise güneşten koruyan yine iki kadındı. Her iki yaralı da hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.